Bugün ilk yardım konumuz olan bayılmayı size anlatacağız. Önce bayılmanın tanımını yapalım. Ee, sonra e, nedenlerini, belirtilerini ve daha sonra da bayılmada ilk yardımını anlatıp e, konuyu bitireceğiz. Şimdi bayılma nedir? Önce bunu bilmemiz gerekiyor. Bayılma, e, beyne giden oksijen miktarının kanın azalması sonucu beyne giden oksijen miktarının azalması veya tam olarak yokluğu demek. Bu geçici bir süre ve yüzeysel bir şekilde gerçekleşir. Hasta genelde rengi solar, bilinci kaybolur ve yere düşer. Yere düştüğü zaman bu sırada beyne giden kan miktarı artar. Dolaşım da durabilir bu sırada, solunum ve dolaşım durabilir. Ama endişelenmemiz, endişelenmememiz gerekiyor. Çünkü bu birkaç dakika süreceğinden dolayı hasta tekrar kendine gelir.
Arkadaşlar şimdi sizlere e, bayılmanın nedenlerinden bahsedeceğiz. E, Bayılmanın nedenleri e, korku, aşırı heyecan, e, yorgunluk, aniden ayağa kalkma, e, açlık, uzun süre ayakta kalma, e, aşırı sıcak ortamlarda bulunma, e, kan şekerinin düşmesi ve bazı enfeksiyon hastalıkları bunların sebep e, bunlara bayılmaya neden olmaktadır. E, Evet arkadaşlar, peki bu bayılmanın belirtileri nelerdir? E, Bundan bahsetmemiz gerekirse e, baş dönmesi, e, göz kararması, e, yüzde solukluk, üşüme, e, soğuk terleme, e, hızlı ve zayıf nabız, e, bilinçsiz yani e, halsizlik, bacaklarda uyuşma, bilinçte bulanıklık, e, yere düşme gibi e, belirtileri göstermektedir.
Arkadaşlar şimdi de bayılmada ilk yardımı uygulama olarak size anlatacağız. Öncelikle ortamda kalabalık varsa giderilir. Hasta daha sonrasında sırt üstü yatırılır. Hastanın sıkan kıyafetleri, örneğin fular gibi boynunda bir şey varsa çıkartılıp gevşetilir. Sonrasında ayakları otuz derece yukarı kaldırılır. Ardından solunum yolu açıklığı sağlanır ve sürekli olarak kontrol edilir. Herhangi bir durumda kusma, bulantısı hastanın varsa kafası yana çevrilir. Ve en önemlisi vücut sıcaklığı. Hastanın bu hususta vücut sıcaklığı düşebilir. Bu nedenle üzeri bez parçası ya da herhangi bir örtüyle örtülür. Bu şekilde ilk yardımımız burada bitmektedir.